Buradaki çalışmamız için sekiz, on iki, elli bir numaralı görselleri açalım. Crop aracını kullanımını biliyorsunuz. Hatırlatmak amaçlı basitçe göstermek istiyorum. Bir alan açarsınız ve klavyeden Enter'a basarsınız. Ve istediğiniz alanı kırparsınız. Burada biz crop ile ilgili bir özelliği bahsetmek istiyorum. Croplama sırasında fotoğrafların açılarını düzeltmekte. Bir alan açalım. Biz bu fotoğrafın sol alt köşesinde bu fotoğraf alanını merkeze hizaladık. Bakın, crop alanı tam ortasında bir tane seçenek vardır. Bu seçenek sayesinde sizler crop alanının merkezi noktasını istediğiniz yere getirebilirsiniz. Şimdi biz bu merkezi noktayı tutup sol alt köşeye sıfırladık. Ve fotoğrafı döndürüyorum. Döndürdüğüm zaman da, pardon, crop alanını döndürüyorum. Döndürdüğüm zaman da benim istediğim köşe oldukça net ve sabit. Hiçbir şey değişmiyor gördüğünüz gibi. Ve istediğim şekilde bu alanı buraya belli bir hattı düzeltmek için kullanabilirim. Ve ondan sonra istediğim yerde fotoğrafı genişletiyorum. Burada her zaman için sabit bir köşe mutlaka denemeniz gerekiyor. Yani fotoğrafın bir düz hattı için kullanabilirsiniz. Ondan sonra zaten alanı genişletip bir tarafı düz hale getirebilirsiniz. Ve Enter. Gördüğünüz gibi bu hat düzgün oldu. Fotoğraflarımız için bu birçok açıdan da gerekli olabilir. Mesela fotoğraflarımız için ufuk çizgisinin ayarlanması noktasında da bunu kullanabiliriz. Fotoğrafımızı açıyoruz. Yine sabitliyorum ve deniz görüntüsünü, ufuk çizgisini belirledim. Artık fotoğrafı içerisinde istediğim yeri kırpabilirim. Enter. Gördüğünüz gibi bu amaçlar için döndürme amaçlı crop aracını rahatlıkla kullanarak istediğiniz bir düzenlemeyi yerine getirebilirsiniz. Ve buradaki üç ayrı grid de size ayrıca yardımcı olacaktır.